Gülru geldi. Tamam. Tamam.
Ablacığım yesene bir şeyler.
Yok, içim almıyor ablaya.
Ya kızım, şekerin falan düşer, bayılırsın. Ya unuttum ben Mert'in kendine şey yaptığını.
Bir daha o adamın adı anılmayacak bu evde. Girsin cezaevine, çeksin cezasını. Aklı başına gelir belki.
Babam, ben bir şey söyleyeceğim sana. Ben Mert'ten şikayetçi olmadım.
Ne?
Nasıl? Ne demek şikayetçi olmadım?
Baba o kendini öldürmek istedi. Yani geç kalsalardı şimdi çoktan ölmüş olacaktı zaten.
Gebersin. Zaten acıya acıya bu hale gelmedin mi? Derhal gidip şikayetçiyim diyeceksin.
Babam bak anlamıyorsun.
Neyini anlayayım yahu? Delirtecek misin sen beni?
Gülru. Ya kızım işte akli dengesini kaybetti belli. Baksana bugün bunu yapan yarın ne yapmaz sana?
Ya abla peşini bırakmaz vallahi, neden yaptın bunu?
Kız, yoksa sen hala seviyor musun Mert'i?
Saçmalama. Bitti benim için Mert. Benim için öyle biri yok artık.
Ne diye serbest bıraktırdın öyleyse adamı? İlla başına bela mı olsun istiyorsun?
Gülru!
Cihan!
Gülru!
Sen nasıl geldin buraya?
Gülru! Ben çok korktum sana bir şey oldu diye.
Korkma, iyiyim ben.
Tamam. Gülru iyi. Ben gideyim o zaman.
Tek başına gidebilecek misin sen? Gel ben götüreyim seni.
Kızım, kendi başına gelebildiğine göre
Tamam. Ben giderim.
Dur ben kapıya kadar geleyim seninle.
Yok yok. Ben gidebilirim. Kendim gidebilirim. Özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.